Allah şöyle olsun demiş, Adem'e secde et demiş, hiç sen bunu umursamamışsın. Bunu istikbar olarak Cenab-ı Hak tarif ediyor. Allah'ın emrine, buyruğuna, hükmüne yanaşmama, onu kendi hayatında tatbik etmeye yanaşmama. وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ إِنَّ الَّذ۪ينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِينَ. Cenab-ı Hak sadece kendi emirlerine, yasaklarına, hükümlerine dikkat etmemeyi değil, beklentisini Cenab-ı Hak'tan, sıkıntısını Cenab-ı Hakk'a arz etmemeyi, beklentisini Cenab-ı Hak'tan çözmeye kalkışmamayı, hayatı yönetenin Allah Azze ve Celle olduğunu bilip en küçük bir sıkıntısında ona yönelip ona çağrıda bulunmamayı da istikbar olarak görüyor. Yani adamın oğlu var, başı sıkıntılı şu sıralar ama gelip kendisine bir şey sormuyor. Babasından yardım istemiyor. O göz ucuyla takip ediyor onu. Yani gelse de babacığım şöyle bir sıkıntım var benim dese diye bekliyor. Bu onu büyük saymanın, onu büyük bilmenin aynı zamanda bir ifadesi. Bu baba oğul ilişkisinde böyle saygı olarak olunca, Cenab-ı Hakk'a olunca bu kulluk oluyor. Kulun bir derdi var, Ahmet'e anlatıyor, Mehmet'e anlatıyor, Cafer'e anlatıyor, komşuya anlatıyor, herkese anlatıyor ama Cenab-ı Hakk'a anlatmıyor. وَقَالَ رَبُّكُمْ, Cenab-ı Hak dedi ki اُدْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ, bana çağrıda bulunun, ben size icabet edeyim. اِنَّ الَّذ۪ينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي. Sonra dedi ki benim ibadetime yanaşmayanlar, dolayısıyla Allah'a çağrıda bulunmayı, Cenab-ı Hakk'a derdini arz etmeyi, çözümü Allah Azze ve Celle'den aramayı, kullardan biri üzerinden gelecek olan bir desteği, bir çözümü dahi ancak sağlarsa Allah Azze ve Celle'nin sağlayacağını bilmeyi. Bu hayatı bütünüyle Cenab-ı Hakk'ın yönettiği farkındalığının bir sonucudur. Evet, bir müşteri gelir, bolca mal alır, bugünkü çek ödenir, sıkıntı gider ama bunu yine Allah Azze ve Celle gönderir.
Bir kimse bize burada tavassut eder, bu sorunumuz çözülür, olabilir. Ama bunu da yine bize sağlarsa Allah Azze ve Celle sağlar. Dolayısıyla günün sabahında başta Cenab-ı Hakk'a durumu arz etmeyi, Ya Rabbi sen bugünkü sıkıntımıza bir çözüm gönder. Kimle gönderirsen gönder, senin göklerde kim varsa, yerde kim varsa hepsi senin mülkündür. Göklerin ve yerin orduları senindir. Dolayısıyla bunu sen halledersin. Biz çözümün senden olduğunu biliyoruz. Şunu da biliyoruz ki sen bir çözüm sağlamaz isen hiç kimse bize çare olmaz. Allah Azze ve Celle onun önünü tıkarsa, akşama kadar yüzlerce müşteri de gelse, akşama kadar yüzlercesiyle tanışıp konuşsan, bir çare olmazlar sana, olamazlar.